Lan. Abi ışıklar gitti bak.
Ne oluyor? Lan nasıl oldu?
Abi abi.
Ne yapacağız? Oğlum nasıl
Abi gök gürleyip duruyor.
Kardeşim sorun yok. Aha. Burada bir geçiş var, gel. Gel benimle. Bak, sen dur burada. Sen dur burada.
Tamam, tamam.
Ben dışarı kontrol edip geleceğim.
Abi biz kaç gündür buradayız sorması ayıp diyeceğim de.
Oğlum hiç bilmiyorum. Etraf çok karanlık. Gel benimle. Sen burada bekleme.
Geliyorum.
Tehlikeli olabilir. Oğlum şimşek çakıyor.
Abi elektrikler gitmiş bu.
Burada personel vardı. Nerede? Nerede lan? Personel gitmiş. Dur dur dur. Sen geride dur. Ben dışarıya bakacağım.
Tamam.
Lan bunlar ne böyle? Oğlum burada bir şey gördüm.
Niye kimse yok etrafta?
Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Zombi var.
Ulan. Ulan. Ulan.
Abi ne yapacağız?
Ana. Ulan senin.
Abi
Bunlar 2 sene önce yine aynısı olmuştu. Aga şimdi dur dur burada.
lan nasıl?
Sen oğlum içeri gir.
Abi zombiler ne arıyor oğlum? Abi ben daha şehire dün geldim ya. Ben daha gencim abi, ölemem. Oğlum zombi var lan, nasıl zombi? Bunlar yalan.
Dur. Son anda. Bunlar 2 sene önce de buradalar. Ama hiç böyle.
İki.
La kanka var ya şu zombiler iyi ki dikmişiz lo. Noel dayını dinlediğim iyi oldu yani, evet ondan. Abi bir şey diyeceğim ya. Çok mu fazla yağmur yağdı ya? Ha, biraz fazla yağmur yağdı gibi, şu zombiler bize bakıyor yarım saattir.
Harbi bunlar bize bir şey yapmıyor ama çok yağmur yağıyor ya.
Harbi ya. Harbi ya. Ne yapacağız abi ya biz bunları ya? Ulan oğlum bence biz kaçalım la, bu zombiler bize taktı kafayı.
Harbi la kaçalım la.
Ve bu sırada ajanlar gizemli bir iş üzerindeydiler. Sanırım zombileri onlar getirmişti.
Bunlar çok tehlikeli. Sen benim arkamda ol. Seni bir sığınağa götüreceğim.
Tamam abi, ben şu elmamı yiyeyim de. Lan abi nereye gittin?
Dikkat et, her yerde zombi.
Abi dur.
Dikkat et. Onları oyalıyorum, gel.
Geliyorum abi, elmamı yedim. Abi şehrin yarısının elektriği gitmiş lan.
Gel benimle.
Bir sürü dakika kaldı. Dikkat et. Bunu büyük ihtimal Santa yapıyor. Dikkat et şuradakine. Her an yanında spawn olur.
Abi ne yapacağız? Market çalışıyor mu ya?
Dikkat et, arkamda bir tane zombi var.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Ah, ah, al.
Vur şunları. Hayır. Hayır.
Olamaz. Daha fazla geliyor. Ne yapacağız?
Dikkat et.
Buraya gelecekler. Hırsız abi iyi misin? Hırsız abi.
Ben onları oyalayacağım şimdi. Oyalıyorum onları.
Hırsız abi kapımda bir tane var.
Vuruyorum onları.
Market kapısında bir tanesi beni bekliyor. Oh. Sağ ol abi. Abi bir tane daha geliyor.
Hayır.
Abi sağ ol. Ne yapacağız abi? Bir yere gidelim. Ne yapalım? Senin evin falan yok mu? Taş fırın adam ne oldu? Kibir. Taş fırın adam nerede sence?
Lan.
Lan.
Onun ses ne?
Oğlum ne oluyor?
Lan.
Lan taş fırın adam.
Lan bu ses neydi?
Taş fırın adamın sesiydi lan o.
Dur dur dur. Sakın gitme. Sakın gitme. Çok tehlikeli. Ona sonra bakacağız. Gel.
Nereye gideceğiz abi?
Önce evlerin içinde zombi var mı? Onları araştıralım.
Abi.
Dostum buraya gel. Buraya gel bakalım.
Nasıl?
Olamaz. Cidden zombi var.
Olamaz. Bu evin içi doluymuş lan.
Koruyacağım seni.
Şu an evin sahiplerini öldürüyoruz efendim. Bunları kendilerine geri... Neyse artık öldüler zaten, bir anlamı kalmadı.
Bir aşağı bakacağım hemen.
Abi şehirde tek tük zombi var da aşağı inince belli oluyorlar.
Binanın üstünde zombiler var. Çok tehlikeli.
Abi,
Dostum ne yapıyorsun ya?
abi.
Ah ah ah. Dostum ne yaşıyorsun? Olamaz. Zombi. Hayır.
Abi boğuluyorum. Abi.
Ya kardeşim gel buraya. Gel buraya. Ne bir zombi itmiş olmalı. Az önce aşağıda iki tane zombi daha vardı.
Abi. Abi ölüyordum.
Seni zombiler itmiş olmalı.
Ya. Abi üşüterek öleceğim ben böyle ya.
Gel benimle. Dostum al şu kaskı. Hiç yoktan iyidir. Elimde sadece bu var maalesef.
Tamam abi. Karnım da acıktı abi. Senin evin falan yok mu lütfen ya? Bu zombileri öleceğiz biz.
Hayır. Evet. Hiç eşya yok mu burada ya? Doğru. Bugün tatil.
<coughs> Abi şu an tatil fakat yarın şehirde daha fazla kişi olacak ve bu da zombilerin artmasına sebep olmaz mı?
Dostum şu anda kötü düşünemeyiz. Tamam burası boş. Zor kurtulduk yalnız.
Abi
Son anda kurtuldum. Umarım daha fazla olmazlar.
ne yapacağız?
Bekle zaten.
Aga sabah olacak inşallah.
Lan
Bu nasıl? Lan biri var oğlum şurada.
oğlum biri var. Sen kimsin?
Alo.
Uyan lan uyan. Uyan.
Lan. Lan bu Patrick Bateman değil mi oğlum?
Ya bak bir
Harbi lan.
lan.
Lan bizi öldürür oğlum bu herif.
Tamam.
Oğlum niye buradasın lan?
İşiniz ne?
Senin işin ne oğlum burada?
İşiniz ne?
Hı.
Hayırdır lan sen?
Oğlum hadi ayrıl oğlum ayrıl ayrıl.
Oğlum ne işiniz var?
Ayrıl lan. Ayrıl oğlum.
Elinde biftekle benim bifteğim var diye hava atıyor.
Geleceğim lan.
Ya
Evet.
Biz her değeriz.
bak benim sinirlerimi bozma. Bak o bifteği sana... Bak.
Oğlum
Oo hocam ya.
Lan.
tek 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 oğlum.
Fakirler ya.
Bak ne diyor oğlum bak.
Kardeşim bu adam aç. Bu adam aç.
İşiniz bile yok.
Oğlum ayrıl ya. Bu adam aç oğlum aç. O yüzden öyle davranıyor. İşte iyi biri.
Ben sizinle muhatap olmam.
Oğlum bak dikkat et. Zombiler gelebilir bak. Sen böyle rahat davranıyorsun ama.
Gelsin ya.
Çatıdan vurma sesleri falan geliyor böyle tak tak tak, duyuyorsunuz mu? Oğlum bak benim sinirlerimi bozma. Bak bu yanımdaki hırsız herif çok iyi adam. Bak seni...
Ne ekmek var ben lan.
Lan! Arkamda zombi var! Lan! Abi. Abi.
Çatı kırılmış.
Abi bakalım.
Bakma dostum sen. Gel benimle. Çabuk.
Lan öldü mü o lan? Lan kavga ettik, adam hemen öldü.
Çabuk. Ben de yanımda vurdum. Çatı kırılmış. Dikkat
Çatıdan zombi girdi abi. Burası hiç güvenli değil. Biz bu şehirden gidelim bence. Kaçalım bak. Benim uçak enkazı daha güvenli buradan.
dostum. Şuradan benim emekli var.
Abi neresi burası ya? Bir dakika. Ben buradan geldim zaten.
Gel dostum.
Abi burada kalabiliriz aslında. Süleyman <laughs> Demirel mağarası.
Gel benimle. Gel.
Abi girilmesi tehlikeli ve yasaktır diyor.
Gel benimle. Gel. Bende bir ateş kapı var. Gel benimle. Ben burayı kapatmam sana.
Abi, <laughs> abi çok duman. <laughs>
Tamam. Açtım. Gel benimle.
Abi burası neresi?
Oğlum bu ne?
Lan.
Ne?
Lan. Merhaba.
Ne?
Merhaba. Allah Allah, patron hoş geldin. Yarım saattir seni bekliyorum.
Hı, oğlum geldik işte ya. Sorun yok yani geldik. Gel, geldik.
Tamam ben seni bekledim. Hiç zombi almadım içeri abi.
Abi bunun kafa biraz kırık galiba.
Tamam oğlum tamam. Oğlum o benim çırak ya. Sen sus ağzını kapat. Ağzına bıçağımı sokarım. Gel sen benimle. Gördüğün gibi. Dostum.
Abi bir şey diyeyim mi?
Dostum.
Ben yine garipten sesler duymaya başladım.
Buraya bak. Buraya bak dostum.
Abi bu zombiler bizi gördü yalnız. Abi
Maalesef.
Usta, usta bir şey oluyor. Usta bir şey oluyor.
lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bir şey oluyor galiba. <laughs> Bakmak istemiyorum yine. Lan.
Lan çırak.
Lan çırak. Lan çırak ne oldu?
Tuzak kurmuş buraya, bir kurmuş. Çırak. Tuzak kurmuş buraya ölmeden önce.
Lan oğlum. Lan çırak öldü lan.
Dostum bana bak.
İkinci kaybımız.
Dostum artık büyük silah çıkarma zamanı geldi.